Mobidictum'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG Mobile PC üzerinden oynarken nasıl daha fazla FPS alabileceğinizi göstereceğiz. Emülatörünüzü indirdiniz, PUBG Mobile'ı kurdunuz. Normal ayarlarda şu an en fazla FPS'iniz 30 olacaktır. Bu da oyun performansınızı bir hayli azaltacaktır. Peki bunun üstesinden gelmek için ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Öncelikle BlueStacks kullanırken sağ üst köşeden menüye tıklıyoruz. Menüye tıkladıktan sonra burada ayarlar gözüküyor. Ayarlara tıkladıktan sonra önümüze ilk başta göster sekmesindekiler çıkıyor. Çözünürlük tamamen size bağlı. Çözünürlüğü istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz ama düşük olması daha iyi. Yani 1280'e 720 olması çok daha iyi. Çünkü daha az çözünürlükte daha fazla FPS gelecektir. Burada DPI yazıyor. DPI 160 veya 240 olması yine daha iyi. Çünkü daha düşük ayarlarda daha fazla FPS verecektir. Motora geldiğimizde OpenGL'i seçmemiz her zaman daha iyi. DirectX'in performansı OpenGL'den her zaman daha düşük. O yüzden OpenGL'i seçiyoruz ve ileri grafik motoru modunu da kullanıyoruz. Burada buraya bir tane tik koyuyoruz. Şuraya bir tane tik koyuyoruz. Ardından GPU ayarlarında yine özel bilgisayarlar grafiklerini tercih et diyor. Buna tıklıyoruz. Sadece Nvidia için diyor ama tabii Nvidia kullananlar için bu. Bu ayarı kapalı bırakıyoruz. Devre dışı. Evet, şimdi en önemli yere geldik. Burası performans bölümü. Performans bölümünde normalde burayı da seçebilirsiniz. Böyle herhangi bir ayar seçmenize gerek kalmıyor. Benim işlemcimde en fazla 4 çekirdek var. Şimdi ben bunu seçersem eğer arka planda herhangi bir işlem olursa benim oyunum takılacaktır. Çünkü yeterli bütün işlemciler oyuna gittiği için arka planda herhangi bir işlemci kullanınca yani ne olacak? FPS'imiz düşecek. Bir anda drop yaşayacağız. Bunun için ben şöyle bir önlem alıyorum. Özele geliyorum. Buradan 3 çekirdeği seçiyorum. Yani bir altını seçiyorum. Bir çekirdek boşta kalsın diyorum. Ardından orayı öyle bırakıyorum. Şimdi saniyelik görüntü var. Saniyelik görüntü yine FPS'imiz oluyor. Normalde burası 60. Yani burayı en fazla 60'a çekersiniz şöyle. Ben bunu açıyorum. Bunu 220, 120 yapıyorum. Tamam, böylece ne oluyor? 60 FPS üstüne gelirse benim oyunum 60 FPS'de geçiyor. Yani daha rahat bir oynanış sergiliyorum. Tabi bu monitörünüzün yine şeyine bağlı, hertzine bağlı ama yine de 120'de kalsın. Çok da bir şey dokunmaz, zararı dokunmaz. ABI ayarını otomatik yaptım.
Bu oyun sırasında FPS'i görüntülemek için bir yer. İster açarsınız ister açmazsınız. Sol alt köşede FPS'i gösterir. Bu ayarı yaptıktan sonra değişen bir ayarınız varsa yeniden başlat butonu geliyor. Yeniden başlat butonuna basıyorsunuz ve burayı kapatıyorsunuz. BlueStacks ayarlarını kapattıktan sonra gördüğünüz gibi FPS'imizde hala da bir değişme yok. Bunun sebebi PUBG Mobile'de hala da bir FPS kilidinin bulunması. Bu FPS kilidini açmak için ise yine PUBG Mobile'de sağ üst köşede ayarlar butonu var. Ona basıyoruz ve yan taraftan grafikleri seçiyoruz. Grafikleri seçtikten sonra önce grafik ayarlarına bakalım. Şimdi normalde HD'de geliyor. Oyun kalitesini arttırıyor ama performansı azaltıyor. Bunun için akıcıyı seçmemiz her bakımdan daha iyi olacaktır. Kare hızı var. Kare hızı dediğimiz FPS'imiz oluyor. Bunu mesela şurayı şöyle düşün. 15 FPS, düşükte 15 FPS, işte ortada 20, yüksekte 30, aşırı yüksekte 50 diye düşünün. Böyle oluyor ama akıcıyı seçersek grafiklerden bir aşırı daha açılıyor burada. Bu aşırıya bastığımızda çok daha fazla FPS alabiliyoruz. FPS'imiz çok daha fazla yükseklere ulaşabiliyor. Yani bu arada akıcı kalsın ve aşırı kalsın. Düzgünleştirme kapalı dursun. Çünkü yani çimenleri falan kareleştiriyor. Çok kötü gözüküyor. Yani muhtemelen birisi içine yatınca göremeyeceksiniz. O yüzden kesinlikle kapalı dursun. Ardından gölgeler, yine gölgeler oyunlarda FPS'i azaltan önemli etkenlerden bir tanesi. O yüzden gölgeleri de kapatıyoruz. Bu ayarı gerek yok. Grafikleri otomatikman ayarlasın mı? Hayır, ayarlamasın. Çok da gerek yok. Zaten sürekli düşükte kalacak. Ve tamama bastık. Şimdi tekrardan oyuna geliyoruz. Oyuna geldik. Gördüğünüz gibi FPS'imiz şu an 50 üstü, 60, 41, 56 ve böylece devam ediyor. Çok daha akıcı bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Tabi yine de bazen hani oyun takılırsa bu artık yapabileceğiniz başka herhangi bir şeyden kaynaklanmıyor. Çünkü en fazla yapabileceğiniz şey bu. Yani hala da takılıyorsa takılmasının tek sebebi vardır. O da bilgisayarınızın performansı buna yetmiyordur. Yani bilgisayarınızın performansı da önemli bu konuda. Yani yüksek FPS almak için bilgisayarınızın da biraz güçlü olması gerekiyor. Ama yine de bu ayarları yaparsanız alabileceğiniz en yüksek ayarları alacaksınızdır. FPS yükseltme rehberimizin burada sonuna geliyoruz. Mobidictum kanalını takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.